Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Selam. Ee, topluluk kısmında söz verdiğim gibi aklınızdaki kişiyle ilişkiniz ne durumda diye bakacağız arkadaşlar. Öncelikle kendi kartlarımdan bakalım. Bize tek bir mesajla ne anlatmak istiyor? Bir de ardından sevdiğiniz kişiden bir tane mesaj alacağız. Önce şuna bakalım. Sabır. Bir de ona bakacağız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır arkadaşlar. Bakalım. Sevdiğiniz kişi size ne mesaj iletmek istiyor? Bu kartlarda sevdiğiniz kişiden mesajlar var zaten sadece. Tırnakları nasıl? Yarı şeffaf olduğu için şöyle gölgesi vuruyor. <laughs> Bakalım. Senin anılarınla yaşıyorum. Sevdiğiniz kişiden de böyle bir mesaj geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Devam ediyoruz. Bugün birçok kart hazırladım gördüğünüz gibi. Şurada şunun, bu arada şunun ışığıyla bir düzelteyim arkadaşlar. Bir dakika. Şu aydınlık kalsın. <clears throat> Bu arada burç videomu izlediniz mi arkadaşlar? Şimdi öncelikle onu da izleyelim. Güzel oldu. Ben şöyle bir ruhunuza bakmak istiyorum. Genel olarak ikinizin arasındaki enerjiye bakmak istiyorum. Bu doğanın ruhu kartlarında. Bakalım ne çıkacak. Evet. Belirsizlik hakim. Keder, elem seninle beraber bir bulut içinde, bir bulut gibi içinde yağmur tanelerini taşırcasına dolusun. Dokunsan ağlayacak belki. İkinizin arasındaki ilişki modu, ruhu böyle arkadaşlar. Bulutlar. Lenormand'da tabii bulutlar belirsizlikte demek ama burada keder, elem demiş. Zaten burada sabır çıktı. Biliyorsunuz. Ve diğer şeyde de kartta da senin anılarını yaşıyorum çıktı arkadaşlar. Onu da yerine koyduğum için gösteremeyeceğim şimdi. Şurada mıydı? Evet. İlk açılış kartlarımız bu şekilde. Şöyle tekrardan yakından göstereyim. Ben bunları önemli buluyorum. Başlangıç için arkadaşlar. Ay. Evet, başlayalım.
Açıkçası ilerleyişi nasıl yapacağım konusunda düşünmedim. Ama her şeyimiz var. Şimdi öncelikle ben burçlara bakmak istiyorum. Gezegenlere bakmak istiyorum. altı tane kart seçeceğim. Bu çıkan burçlar yani aklınızdaki kişinin burcu olabilir, sizin burcunuz olabilir. Çıkmazsa da sorun değil. Enerjiniz bu şekilde diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gezegenlerin enerjisine bakıyorum. Gezegenlerdeki enerjiye bakacağım. Sizin ilişkinizle alakalı. Evet arkadaşlar, burç çıkmadı. Şöyle anlatayım. Ee, yenilenme, e, yeni, e, tutulma çıktı. Güneş tutulması arkadaşlar. Güneş tutulması. Yani burada e, bir devrim var. Devrim. İlişkinizde bir devrim yaşanıyor olabilir. Bu stabiliteyle alakalı. Sabitlikle alakalı bir devrim yaşanıyor. E, toprak elementi çıkmış arkadaşlar. Elementler, evet, bir de ateş elementi çıkmış. E, sürprizlerle dolu e, bir moddasınız ilişkinizle alakalı ve e, ay tutulmasıyla değişiklikler olacak ilişkinizde arkadaşlar. Ve çok dahice e, sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Evet, ateş elementi tutku çok fazla görülüyor. Ve e, Neptün'le de kurban etme, yani bir, bir takım şeylerden e, feragat etme durumu var. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir genel modlara bakacağım bu kartlarla. İlişkiniz nereye doğru gidiyor, ne durumda bakacağız. Ortak, ikinizin ortak enerjisiyle baktığımı düşünün. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bu tarz videolar devam edecek. Uzun zamandır aklımdaki kişi yapmıyorduk. Bir yapayım dedim. Bakalım neler çıkacak. Bakalım ikinizin arasındaki enerjiler nasıl? Hırs yapma. Sükunet ve sessizlik. Basiretsizlik. Harika. Pişman olma. Aile ve yuva. Yenilik ve tazelenme.
Ruhsal çöküntü, keder ve elem çıktı arkadaşlar. Şimdi ilişkinizdeki enerjiler bu şekilde. Yani hırs yapma durumları var. Hırs yapıp sonra pişman olma yaşanmış. E, sükunet ve sessizlik hakim şu anda. Ayrı olabilirsiniz arkadaşlar. Aile ve yuvanızla ilgili olabilirsiniz. E, konu burada hani sessizliğin, e, aranızdaki sessiz kalma durumunun nedeni de aile ve yuva konuları olabilir bu arada. Basiretsiz enerjilerdesiniz iki tarafta. E, yenilik ve tazelenme diyor. Yani bu yeni yenilenme ve tazelenme konusunda ilişkinizin iyi, yani yeniden bir tazelenmesi konusunda basiretsiz enerjiler var. Yani çok da e, elle tutulur, gözle görülür e, aksiyonlar alınamayabilir. Çünkü e, arka planda da ruhsal çöküntü ve keder elem var arkadaşlar ilişkinizle alakalı. Yani ilişkinize şöyle baktığımda basiretsiz, çöküntü halinde, yenilenme ihtiyacı duyan, hırs yaptığınız, ego çatışmalarının yaşandığı, pişmanlığın çok fazla olduğu ve sessiz enerjilerin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yine arkadaşlar bu kartlarla aklınızdaki kişinin enerjisine bakacağım. Yani moduna baktığımı düşünün arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişi için. Bir de bunlardan koyacağım. Bu kartları da yeni aldım. Bu kartlar sembol kartları diye düşünebiliriz. Bakalım. Biraz şey alması zor. <laughs> Ama kullanmak istedim. Yeni aldım. Kullanmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin beklenti, aklınızdaki kişi beklentide. Özellikle ne konuda beklentide? Mavi renk çıkmış. Sözel iletişim, sezgisel hissediş, bilgiyi öğrenmekle ilgili konuları zekayı sembolize eder. Yani burada iletişimle alakalı, sizinle ilgili bilgilerle alakalı bir beklenti içerisinde. Yani siz Sizin kafanızın içinden ne geçiyor onu merak ediyormuş gibi düşünebiliriz. Doğru kararlar verme, vermek istiyor. Bununla da arkadaşlar kırmızı renkle ilgili konuların güçlenmesini, iyileşmeyi, köklenmeyi, canlılığı, hareketli bir dönemi sembolize eder. Yani ilişkinizin gidişatı konusunda doğru bir karar vermek istiyor burada. E, çünkü burada köklenmeyi, canlılığı, hareketli bir dönemi, yani ilişkiniz iyiye gitsin istiyor. Bunun için de doğru kararlar vermek istiyor. Bu çok önemli. Evet, kuşku ve şüphe içerisinde ne konuda diye böyle baktığımda değer görme, zenginlik, itibar, e, tamamlanmayı ve bütünlüğü sembolize eder. Yani kafasında ne bileyim tam, tam sizinle tamamlanmak, bütünle, bütünleşmek gibi konular olabilir. Ama bununla alakalı maddiyat, maddiyatı kendine e, şey yapıyor. Bir de kendini değersiz hissediyor belli ki. Değer görme, yükselişi, zenginliği, itibarı. Yani bir takım itibar kazanma derdinde bu kişi arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Şu anda sizin yani bu sizinle alakalı ilişkiye bakış açısı bu şekilde. Maddi bir takım kaygıları olabilir ve kuşku şüphe içerisinde doğru kararlar vermek istiyor. Beklenti içerisinde sizinle ilgili de. Bakalım sizin enerjiniz nasılmış? Bir kontrol edeyim, çekiyor mu? Sizin ilişkiyle ilgili hissettiklerinize bakalım arkadaşlar. <laughs> Sizde de beklenti çıktı, şaka gibi. Evet arkadaşlar, sizin enerjileriniz kontrolü ele alma, kaderin müdahalesi, beklenti. Siz de aynı onun gibi beklenti içerisindesiniz. Bu beklen iki taraf beklenti içerisinde olduğu zaman yani şu sabır enerjisi zaten istemsiz çıkıyor arkadaşlar. Yani çok normal bunun çıkması. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. İki tarafta beklenti içerisinde, siz bundan bir şey beklemeyin yani. Onu söyleyeyim ya, bu ilişkiden. Bir tarafın harekete geçmesi lazım. Fakat burada ta- harekete geçecek taraf sanki sizmişsiniz gibi kontrolü ele alma diyor. Yani bir bakacaksınız duruma, bakalım ne olacak falan filan. Yani burada kontrolü elinize almış gibi de hissediyor olabilirsiniz şu anda ama aslında bence değil yani. Çünkü kaderin müdahalesi var arkadaşlar. Yani bu ilişkiyle alakalı sizin siz ne kadar kontrolü ele aldığınızı düşünseniz de ya da öyle olacağını sansanız da aslında burada kaderin müdahalesi var yani. Bir araya gelmeniz gerekiyormuş gibi şey yapabiliriz yani. Düşünebiliriz. Yani sizin buluşmanız kaderde bir araya gelmeniz gerekiyormuş. Ondan bahsediyorum. Yani bu ilişkinin olması gerekiyormuş. Yani ilerleyen süreçte de kaderin müdahalesi devrede olacak. Fakat e, siz şu anda kontrolü ele aldım gibi düşünüyor olabilirsiniz. Durun bakalım ne diyecek. Bu kartları seçmedik.
Bakalım siz ne konuda beklentideymişsiniz? Tedirgin eden konuları dinlemeyi, nezaket sahibi, kibar, iyi kalpli insanı te- şey yapar. Arkadaşlar siz, sizi bu ilişkide rahatsız eden konular var ve o konularda açıklık istiyorsunuz. Yani daha iyi niyetli olmak e, ve bir şeyleri dinlemek istiyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz. O konuda beklentilisiniz. Yani gerçekten neler oluyor? Kaderin müdahalesi gümüş çıktı. Merkezde olmayı, içsel enerjinin yükselişini, dış etkenlerden bağımsızlaşmayı, seçkinliği sembolize eder. eder. Yani demek ki bu ilişki daha farklı bir ilişki gibi görünüyor. Seçkinliği sembolize eder diyor. Daha e, dış etkenlerin e, etkenlerden kurtulmuş bir ilişki ve merkezde merkezde düşünülen bir ilişki diye şey yapabiliriz, yorumlayabiliriz. Evet, bir tane daha seçelim. Bu kalemun çıktı. Yani uyum sağlama, ifade etmeyi, gözlemciliği, avcılığı, odaklanmayı sembolize eder. Şimdi sizin burada ilişkide kontrolü ele, ele alma ihtiyacınız çıktı ya arkadaşlar. Orada uyum sağlamak konusunda, ifade, kendinizi rahat bir şekilde ifade edebilmek hususunda ve daha iyi gözlemci olmak. Bu ilişkinin gidişatını iyice gözlemleyip ona göre e, harekete geçmek. Yani daha odaklanmanız, daha böyle izler pozisyonunda, belki de daha pasif pozisyonda ama kontrol etki yine finalde sizde sonuçta. Siz e, burada gözlemleyip notlar almalısınız. Çünkü zaten siz de beklenti içerisindesiniz ama kaderin müdahalesini de göz ardı etmeyin. Şimdi arkadaşlar tarotla ilgili klasik tarota geçtik. Bakalım tarotta neler çıkacak. Şöyle bir genel ikinizin de ayrı ayrı enerjisine baktık. İlişkinizin enerjisine baktık. İlişkinizin enerjisi yıpranmış biraz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bu kartı kullansam ya. Dur bakalım. Ha, şunu kullanacağım. Onları kullandım. Şöyle kaldırayım.
Evet. Andaki, andaki ilişkinizin durumuna bakıyorum arkadaşlar. Evet. Bir tanesi zaten çıktı. İyi kalanlarını da ben seçeyim bari. Arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, kişi ikilemler içerisinde ve e, hayatında başka kişiler de var. Onu söyleyebilirim. Burada görüyorsunuz. Bu, bu kişiler hatta kişinin beraber iş yaptığı kişiler arasında olabilir. Hani bu üçüncü durumlar. Çünkü üçüncü durumlar da çıktı. Bakın. Kalp yarası, aldatma mevzuları arkadaşlar. Evet, yani burada da aynı şekilde hem beraber iş yaptığı kişiler olabilir bunlar, hem de birlikte olduğu kişiler belli ki. Çünkü burada da çıktı kılıç üçlüsü arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Onun dışında kişi gayet akılcı, bu ilişkiye akılcı yaklaşmayı, mantık çerçevesinde yaklaşmaya çalışıyor. Keskin, hızlı karar, kararlar veriyor. Aksiyonlarına dikkat ediyor. Çünkü mantıksal davranmak durumunda hissediyor. Çünkü kalpler kırık zaten. Şöyle göstereyim. Yani burada kupaları devirmiş. Ee, evet. Kupa beşlisi. Yani isteksiz ilişki konusunda isteksiz yaşananlardan sonra oldukça mantıklı bir şekilde yaklaşıyor. Zaten belirsizlikler var. Bakın. Kişinin kalbinde üç kişi olabilir, iki kişi olabilir. Evet, üç kişi görünüyor burada. Öyle bak, şu bir, iki, üç tane. Yani siz de bunlardan bir tanesisiniz büyük ihtimalle. Kişi zaten kararsızlık içerisinde burada gördüğünüz gibi. Ay da zaten bunu doğruluyor. Yani bu kişi de korkular yaratıyor. Onu da söyleyeyim. Yani bu ilişkinin şu anda oluru yok arkadaşlar. Açıkçası bu. Yani moralinizi bozmak istemem ama enerjilerde de bu çıktı. Burada da bu çıktı. Ne yazık ki. Çünkü üçüncü kişiler var arkadaşlar. Çok bariz, yani bariz bir şekilde. Ve geçmiş hayal kırıklıkları da var. Hem geçmiş hayal kırıklıkları var hem de şu anda üçüncü kişiler mevcut arkadaşlar. Yani şu anda anın enerjisinde durum bu. Bir de şöyle enerjilere bakacağım. Çok kararsız. Onu mu seçsem, bunu mu seçsem? Ne yapacağım ben?
Burada arkadaşlar, yani buranın şöyle bir enerjisine baktığımda kişi sanki bu durumdan memnun değil. Onu da söyleyeyim yani. Şu anda akıllıca davranmaya çalışıyor sadece. Hani şöyle söyleyeyim, günü kurtarmaya çalışıyor. Ama bu durumdan zevk aldığını söyleyemeyiz. Onu söyleyebilirim yani. Hatta korkuyor. Bayağı keder sıkıntısı var şu anda. Evet arkadaşlar, bakın zaten burada da anahtar çıktı. Anahtar çıktı. Bu üçlü durumlarla ilgili, hani kılıç üçlüsü pozisyonuyla alakalı bu aldatmadır. Çok bariz bir şekilde. Hatta korkulan ay, majör arkana kartı da çıktı. Ya bununla ilgili çözüm arayışı, anahtar arıyor, ne yapabilirim diye. Zaten o yüzden mantıklı yaklaşmaya çalışıyor. Kapıyı açacak olan anahtara sahip olmak, bir mevzuyu çözüme kavuşturmak. Bu durumu çözüme kavuşturmaya çalışacak. Çalışıyor. Evet, burada bir fırtına yaşamış. O fırtına doğrultusunda zaten daha akılcı yaklaşmaya çalışıyor. Böyle kılıç kahyası modunda. Beklenmedik kayıplar, kaos, tartışma ve uyumsuzluktan açığa çıkan olumsuz enerjiler. Evet, bu olumsuz enerjilere karşı kendini koruyor. Fırtına çıkmasın diye gayet mantıksal bir şekilde yaklaşmaya çalışıyor. Çünkü kendisinin de kalbi kırık, sizin de kalbiniz kırık geçmişten dolayı. İşte bu çıkan da bu fırtına arkadaşlar. Şimdi buna baktığımızda burada kılıç ikilisiyle tılsım üçlüsü çıktı. Burada da hayat ağacı çıktı. Bu ikilem neden biliyor musunuz? Şöyle söyleyeyim. Bu üçlü ilişkiler var ya arkadaşlar kişinin hayatında. O düşünüyor bir yandan da. Köklü ve sağlam ilişkiler kurabilir miyim? Hani bunları bırakıp böyle bir alana yönelebilir miyim? Hayat ağacı. Yani böyle köklenmek istiyor, aile kurmak istiyor. Ben bunu yapabilir miyim diye şöyle söyleyeyim. Kararsızlık içerisinde. Yani diyecek, diyor ki ya ben bunu seçeceğim. Bu üçlü ilişkileri seçeceğim. Hep böyle bu şekilde şey yapacağım. Ya da e, kökleneceğim. Sağlıklı, huzurlu bir ilişki kuracağım. Böyle devam edeceğim diye bir şeyde. İkilemde arkadaşlar. İkisinden birisi yani. Hayat, bu hayatıyla ilgili. Hayatının gidişatıyla ilgili bir karar. Burada arkadaşlar fark ettiyseniz burada e, sizinle alakalı çok bir şey çıkmadı. Kişinin ruh dünyasına baktık. Böyle ilişkiyi, bu sizin ilişkinize bakış açısına baktık.
Ve gerçekten de dert keder içerisinde, onu söyleyebilirim. Moraller çok bozuk, kararsızlık enerjileri içerisinde. Hayatında şu anda aynı anda üçüncü kişiler var. Sizinle beraber arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ne yapalım başka? Nereye gidiyor diye üç kart seçeyim arkadaşlar. Bizim de bir fikrimiz olsun. Yani umut var mı? Umut var mı diyelim. Bu ilişkiyle alakalı pek iyi görünmüyor çünkü. Sanki can çekişiyor. Umut var mı diyelim. Başka da bir şey sormayacağım arkadaşlar. Son olarak bir tane şu karttan seçeceğim. Evet arkadaşlar. İlişkinizle alakalı umut var. İki tane majör arkana kartı çıktı. Bir tanesi güneş, bir tanesi denge. Ee, siz dengeyi bulacaksınız. Öyle görünüyor. Ee, şöyle e, bir öncelikle bir dinlenme sürecinden geçecek olabilirsiniz. Şöyle kılıç dörtlüsü çıktı çünkü. Şöyle yatıp bir kafaları dinleyip böyle bir iyileşme sürecinden sonra hem güneş doğacak. E, şöyle göstereyim ilişkinize. Hem de denge sağlanacak. Harika. Daha ne olsun arkadaşlar. Yani bu ilişkiyle alakalı umut var. Fakat iyileşmek gerekiyor, zaman gerekiyor, şifalanma gerekiyor arkadaşlar. Evet, son olarak bir de şu karttan şey yapalım. Neyse ki iyi bitti be. Ha, ne dersiniz? <laughs> Aa, sopamı kullanmadım ya. Bu da ne olsun arkadaşlar biliyor musunuz? Son olarak size ne söylemek istesin? Ya da ilişkinizle ilgili ne mesaj gelsin size? Artık bitsin dedi. Şimdi bunu her türlü algılayabiliriz. Aramızdaki bu dargınlık bitsin diyor olabilir. Aramızdaki ilişki bitsin olabilir. İşte bu küslük bitsin olabilir arkadaşlar. Siz nasıl algılarsanız. Zaten sabır kartı çıkmıştı fark ettiyseniz. Bu da sabır gibi bir şey. Onu da söyleyeyim. Kılıç dörtlüsü. Savaş alanından kaçıp bir iyileşme, şifalanma sürecine girmek. Tam denge hem güneş çıktı. Harika. Son olarak arkadaşlar doğanın ruhu kartlarından bir tane daha seçmek istedim. İçimden geldi. Şöyle. İlişkinizin geleceği, gelecek enerjisine bakalım. Yakın gelecek enerjisine bakalım.
Az önce şey başlarken şu anki enerjisine baktık. Şimdi de yakın gelecek enerjisine bakalım. Sizin ilişkinizin enerjisi ne olur? Evet arkadaşlar, zaten denge ve güneş kartıyla çok uyumlu bir şekilde geldi. Gökkuşağı ruhu. İçini darlayan kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor. Yani ne kadar uyumlu çıkıyor kartlar, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İlk başta böyleydi. Bulutlar, yağmur yağdı, bulutlar çıktı. Ondan sonra da gökkuşağımız doğdu. Bulutların ruhu ve şu anki durum ve gökkuşağının ruhu da gelecekteki durum arkadaşlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğenip yorum da yazabilirsiniz. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bilgiler paylaşıyorum. Topluluk kısmında da takipte kalalım. Hoşça kalın.